Ay kutular çok ağır. Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Yeni kutu oyunları geldi. Şimdi rafa bunları yerleştireceğim. Şekiller oyunu. Şöyle çevirelim. Bu kuaför seti. Onu da böyle koyalım. Bu da bu Paw Patrol hafıza kartları oyunu. Acaba Ryder köpekçiklere bu oyunu almak ister mi? Ben bir arasam iyi olur.
Oyuncak mağazasından Ayşe arıyor. Efendim Ayşe, bir sorun mu var?
Ryder, oyuncak mağazamda siz köpekçiklere uygun çok güzel bir oyuncak geldi. Bakmak ister misiniz?
Oo, bu iyi olabilir. Köpekçikler çok sevinecek. Geliyoruz. Hadi köpekçikler, Ayşe'nin oyuncak mağazasına gidiyoruz. Hop. Raf raf. İşte Ayşe'nin oyuncak mağazasına geldik. Raf raf.
Neredeymiş bize olan oyuncak?
Raf.
Aa, Paw Patrol ekibi, hoş geldiniz.
Evet Ayşe, köpekçiklerim ve ben buradayız. Köpekçiklerime uygun olan oyuncak hangisi acaba?
Aslında bir oyuncak değil. Hafıza kartı oyunu. Bakın, bu sizler için. Beyin gelişimine yardımcı güzel bir oyun. Bir sürü kart var. Aynı karttan ikişer tane var.
Bak Sky, şunu gördün mü? Evet Everest. <laughs> Bu biziz. Çok tatlı. Raf raf. Bak Ryder, ne kadar da havalıyım, öyle değil mi? <laughs> Evet dostum. Hadi oynayalım çocuklar.
Bakalım oynamaktan keyif alacak mısınız köpekçikler? Ben şimdi sizlerin resimlerinin bulunduğu kartları seçtim ve karışık bir şekilde kapatıyorum. Kartlar şu anda açık. Hepiniz bir bakın, sonra kapatacağım.
Hı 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 hı. Evet, evet.
Evet, tamam.
Hatırlayacağım. Hı hı. Tamam.
Şimdi kartları kapatıyorum.
O halde ben başlıyorum. <laughs> Haha, kendimi buldum. Neredeydi, neredeydi? Hop. Aha. İşte oldu.
Bravo Rocky. Al bakalım sana bir puan. Sıradaki.
Ben yapacağım. Hop. Zuma'yı buldum. Neredeydi? Aa! Raf, raf. <laughs>
Bravo sana Everest. Bu da senin bir puanın. Sıradaki lütfen.
Raf. Sanırım sıra bende. Hafıza oyunlarında pek iyi olduğum söylenemez doğrusu.
Rubble, unutma 3 tane kart açma hakkın var. Eğer üçünde de bulamazsan eleniyorsun.
Vaf, hadi başlayalım.
Rubble, maalesef olmadı. Daha sonra tekrar denersin. Sıradaki lütfen.
Hadi yapalım. <laughs> Hey, ne haber dostum? Aha! <laughs> Bu çok iyi oldu.
Bravo Zuma. Sana da bir puan. Al bakalım.
Casus Chase oyun oynuyor. Ah, İnanılmaz burnum sayesinde hemen her şeyi bulacağım. Hop. Hop. Aa, bulamadım.
Hadi Sky, sıra sende. Gel bakalım.
Bir bakalım. Aa, bunun nerede olduğunu biliyorum. Aa. Evet. İşte bu. Ve bu.
İşte bir puanın.
<laughs> Şimdi nasıl bulduğumu izle Chase. Bir bakalım. Yahoo! <laughs>
Al bakalım sana da bir puan Marshall. <laughs>
Ben deneyebilir miyim artık? Ben de yapacağım. Hepimiz yaptıktan sonra. Bir bakalım. Ha.
Onun nerede olduğunu biliyorum. İşte bu kadar.
Sana da bravo Ryder. Al bakalım, bu da senin bir puanın. Şimdi siz ikinciyi deniyorsunuz köpekçikler.
Bak, hadi beraber yapalım dostum. Onun nerede olduğunu biliyorum. Sanırım buydu. Uh-oh. O zaman buydu. Evet. Bak, harika. O zaman bu kartla da bu kart eşleşiyor. <laughs>
Bunlar da sizin bir puanlarınız. Hepinizi tebrik ederim. Bu hafıza oyununu beğendiniz mi?
Evet, bence çok iyi.
Evet. O halde bu oyun sizin. Hepinize iyi oyunlar. Hoşçakalın.
Önden fotoğrafını çektim. Arkadan da çekeyim. Yandan da çekeyim ki motorum güzel gözüksün. Şimdi ilana koyabilirim. Şimdi fotoğrafları siteye yükleyelim. Sahibinden satılık motor.
Baba Kirpi, sen burada ne yapıyorsun dakikalardır?
Merhaba Kirpi anne. Motorumu satmaya karar verdim. Motorumu satıp kendime yeni bir araba alacağım. Ah, birisi yazdı. Motora bakmaya geliyormuş. Adam mesajıma cevap verdi. Gidip motora bir bakayım. Bu tam istediğim motor. Fiyatı da iyi. Galiba bu motoru satın alacağım. Hoş geldiniz. İşte motor bu. Güzelce inceleyin. Oo, ben bu motoru zaten biliyorum. Güzel motor. Herhangi bir sıkıntısı var mı? Hayır, herhangi bir sıkıntısı yok. Tamam o halde anlaşalım. Buyurun para. Ah, teşekkürler. Güle güle kullanın. Teşekkür ederim. Aa, yeni motorun hayırlı olsun baba Sincap. Çok güzelmiş. Teşekkürler anne Sincap. Atla da gezdireyim. <laughs> İşte Ayşe'nin oyuncak mağazası burası. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba Bay Kirpi. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Ben kendime şöyle güzel bir araba satın alacağım. Nerede araba modellerin?
Bay Sincap, bütün araba modelleri burada. Hepsini sana teker teker göstereyim. Şuradan başlayalım.
Bu tek kişilik bir araba olup üstü açıktır ve şöyle küçük bir bagajı vardır.
Yok, tek kişilik araba istemem çünkü benim ailem var.
Evet, tamam, aile varsa o zaman sana daha büyük bir araba göstereceğim. İlk modelim bu. Şöyle kapıları açılıyor. İkinci model de bu.
Oo, bu araba çok güzelmiş. Nedir bunun fiyatı?
Hemen bakayım. Bu arabanın fiyatı 3 milyon Bay Kirpi.
Oo, bende 1, 2 milyon var. 3 milyonum yok maalesef. Başka araba var mı?
2 milyonluk araba. Bay Kirpi, 2 milyonluk araba bu. Mavi ve beyaz renkte olup bagaj kısmı burasıdır. Kaputu burasıdır. Ve iki kişi en fazla binebilir.
Ay yok, bu da olmaz ki ya. Aslında ben bu pembe arabayı çok beğendim. Hem 4 kişilik. Hop. Hem üstü kapatılabiliyor. Bu kaç para?
Pembe arabanın fiyatı 2,5 milyon Bay Kirpi.
Ayşe, nakit 2 milyonum var. Lütfen biraz indirim yapar mısın?
Bay Kirpi, sana yardımcı olmayı çok isterim. Hemen senin için bir hesaplama yapacağım. ÖTV, KDV, kart değil nakit ödüyorsun. Tamam, senin için 500 bin düşüyorum. Bu arabayı 2 milyona satın alabilirsin.
Ay harikasın Ayşe, çok teşekkür ederim. Al bakalım paranı. Arabama binip gidebilirim.
Teşekkürler. Ailecek güle güle binin.
Şimdi ailemle gezintiye çıkabilirim. Hazırsanız gezintiye çıkıyoruz canım ailem. Kemerlerinizi bağlayın.
Hazırız.
Hazırız Bay Kirpi.